Bu videoda paylaş sayfasını oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Paylaş sayfası View klasöründe oluşsun. View ise yeni bir dosya ekliyorum. Adına da share nokta vue diyorum. Share nokta vue için yönlendirmeyi önce yapalım. Router içerisindeki index nokta J S'ye geliyorum. Share sayfasını buraya import ediyorum. Share sayfasını import ettikten sonra route ayarı vermemiz gerekiyor. Şurayı kopyaladım. Yapıştırıyorum. Path olarak slash share diyeceğim. İsim ve komponent olarak da share diyelim. Yönlendirmeyi sağladık. Butona tıkladığımızda artık yönlenebileceğiz. Önce share sayfasını yapalım. Share nokta vue içerisinde template oluşturarak başlıyorum. Template'in içerisinde bir divimiz olacak. Bu divimiz container yapısında olsun. Ardından düşüncelerimizi yazacağımız bir input'umuz olsun. Bu input'a da gönder butonu eşlik edecek. Gönder butonu tıklandığında düşüncemizi görmüş olacağız. Daha sonra yorumların, bizim yaptığımız yorumların listelendiği bir, e, panelimiz olsun. Hemen gönderin altında. Bu panelde de yaptığımız yorumlar ya da düşünceler yorum sayılarıyla birlikte gelsin. Tarihi de atılmış olsun. O zaman ben hemen şöylece hızlıca yapmak istiyorum. Paylaş sayfasına da yönlenelim. Önce giriş yapmamız gerekecek. Giriş dedik. Buradan Udemy hazırla giriyorum. Paylaş sayfasına tıklandığında, evet, şu an yönlendirmeyi yapmadığımız için çalışmıyor. Hemen onu da yapalım. Navbar içerisine geldim. Navbar'da paylaş butonu A olarak duruyor şu an. Bunu önce router link yapacağım. Ardından to attribute ile yönlenme işlemini gerçekleştireceğiz. Nereye yönleneceğiz? Slash share'e yönleneceğiz. O yüzden yönlendirmeyi yaptık. Paylaşa bastık. Şu an için sayfamızda bunlar görülüyor. Gördüğünüz gibi düşüncelerini yaz yazıyor. Buraya düşüncemizi girebiliyoruz. Gönder dediğimizde düşüncemiz gidecek. Bizim düşüncelerimiz burada listelenecek. Kaç tane yorum yapıldıysa buradan görebileceğiz. Tarihi de burada görebileceğiz. Son olarak bu share sayfasında style ayarlaması yapalım. Share'e geldim. Style alanını oluşturacağım.
Şöyle yapıyorum. Biraz boşluk bırakalım. Container verdik. Max width olarak altı yüz piksel, padding top olarak da elli piksel veriyorum. Bu style verdikten sonra da sayfamız böyle görülecek.